Herkese selamlar arkadaşlar. Oyun Diyarı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pes iki bin yirmi birde yeni bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, günlerden Perşembe, biliyorsunuz bu hafta, e, karşımıza Atletico Madrid takımlarının ikonları geldi. Bunlar Diego Forlan ve Fernando Torres arkadaşlar. E, onun dışında arkadaşlar Potiva'dan, e, hemen şöyle kontrol edelim kimler gelmiş. E, arkadaşlar Potiva'dan ve Şampiyonlar Ligi kartlarından istediğim oyuncular var. Hemen arkadaşlar sizle beraber kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar burada Lukaku'yu görüyorum. Lukaku bende var ama bendekinin seviyesi doksan dört. Bu doksan altı arkadaşlar. Bunu isterim. Bunun dışında arkadaşlar Donnarumma, biliyorsunuz bendeki ben Donnarumma'dan memnun değilim arkadaşlar. Ee, yani o yüzden arkadaşlar bu Donnarumma gelirse de arkadaşlar diğerini buna basarım, bunu kullanırım. Yani arkadaşlar buradan istediğim iki oyuncu var. Ee, Gareth Bale gelirse arkadaşlar bir nebze yani belki kullanabilirim ama yani Lukaku veya Donnarumma'yı arkadaşlar düşürürsem benim için çok iyi olur. Onun dışında arkadaşlar şurada Şampiyonlar Ligi kartlarını görüyoruz. Ee, burada arkadaşlar istediğim bir iki üç oyuncu var. Kimdir arkadaşlar bunlar? Tabii ki arkadaşlar herkesin istediği gibi en başta olan Mbappe arkadaşlar. Bende var. Bendekinin seviyesi doksan dokuz. Ee, bunun seviyesi arkadaşlar yüz. Yani arkadaşlar isterim bunu. Gelmesini isterim. Onun dışında arkadaşlar kaleci sorunu yaşıyorum. Yani ya Donnarumma ya da arkadaşlar Alisson. İkisinden birinin gelmesini çok isterim. Yani en baş arkadaşlar bunları isterim. Bunların dışında, e, işime yarayan kim olur arkadaşlar? Modric. Yani belki Modric. Aşağı aşağı ineyim bakayım başka işime yarayan var mı? Yok arkadaşlar, yani istediğim buradan Modric, e, Alisson ve arkadaşlar en çok da Alisson'la Mbappe isterim. Arkadaşlar ben şöyle bir totem yapmak istiyorum. E, bazen bu taktik işe yarıyor arkadaşlar. Hem nedir hemen bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar yeni bir takım kuracağım. Ee, takımı şöyle boş bırakacağım arkadaşlar. Şöyle geldim şuraya. Ee, takım listesi dedim arkadaşlar. Yeni oluştur dedim arkadaşlar. Şuraya totem yazacağım. Belki tutar abi, hiç belli olmaz. Totem dedim arkadaşlar. Şöyle geldim. Seçelim bakalım teknik direktörümüzü. Nerede Jabojatçi? Seç bakayım bunu. Şimdi arkadaşlar oyuncuları kaydetmeden takım oluşturun. Şimdi arkadaşlar takım bu şekilde kalsın. Şöyle bir geri çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu takımla sıfır takım gücü olan takımla arkadaşlar top açılımı yapacağım. Belki tutar arkadaşlar, belli olmaz. Onun dışında arkadaşlar ikon olarak, e, Torres düşük kalmış ama arkadaşlar sizler için buradan da bir iki üç top açacağım. O zaman arkadaşlar şöyle, e, ilk olarak arkadaşlar Potiva'dan başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedim. İptal et. İptal et arkadaşlar. Üçüncüye basacağım. Haydi bakalım Konami. Bak takım gücümü düşük arkadaşlar. Takım gücümü sıfır Konami. Gör bunu. Ona göre oyuncular ver. myclub amblemini gördük arkadaşlar. Hangi ülkeye gittik? Bu ne la? Lan Konami o kadar boş bıraktık oğlum. Bu ne? Nereye gittin?
Arkadaşlar kim bu ya? Siyah top P S V Eindhoven mu? A Z Alkmaar mı? Kim la bu? A Z Alkmaar'dan kim geldi arkadaşlar? Santrafor Badu geldi. Ulan Konami o kadar boş bıraktık ya. Vere vere bunu mu verdin ya? Orada en başta Lukaku var. Bize versene güzel bir santrafor. Arkadaşlar gelelim şuraya. Bir kareye basalım arkadaşlar burada. Hedefle ses dedim arkadaşlar. Şöyle istemediğim bu oyuncunun içine gireceğim. Mesela Süle. Yana kaydır şunu. Çift vuruşu varmış lan Süle'ye bak. Kaydır yana bir daha. Şimdi arkadaşlar geri çıkıyorum. Bir daha geri çıkma arkadaşlar. Şöyle ee, myclub Paros'e iptal et. myclub Paros'e iptal et. myclub Paros'e evet dedim. Hadi bakalım buradan Mbappe olur, çok olur, Alisson olur, Modric olur. Hadi bakalım Konami. Nereye gittik? İngiltere. Hadi Alisson olsun bari. Hadi. Yok. Azpilicueta galiba arkadaşlar. Chelsea forması gördüm çünkü. Bakalım. Aynen arkadaşlar. Hemen basalım starta. Chelsea'nin arkadaşlar sağ beki Azpilicueta geldi. Okey dedik arkadaşlar hemen şöyle. Şimdi arkadaşlar şu Premium Agent'tan arkadaşlar açalım bir tane. Şu Konami'nin biraz kafasını bir dengesini karıştıralım arkadaşlar. İki tane top açılımı yapayım buradan. Hemen şöyle atlaya bastım. Bu nereden? Marcelo Olomba diye bir adam geldi arkadaşlar. Bir tane daha evet dedim. Konami'nin biraz da dengesini karıştıralım. Kafasını bir karıştıralım bakalım. Belli olmaz, belki verir. Hemen bastım. Bir kaleci verdi. Acaba bu bir işaret mi? Acaba Alisson gelir mi? Acaba Donnarumma gelir mi? Ee, arkadaşlar gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. myclub Paros'e arkadaşlar uzatmadan bastım evet'e. Hadi bakalım. Hadi Mbappe. Gel. Alisson, Modric. Abi bu ne ya? Portekiz'e gittik arkadaşlar. Nereye gönderiyor bizi? O kadar gittik takım şey yaptık. Takımı sıfır yaptık ya. Vere vere boş oyunculara veriyorsun Konami ya. Ayıp sana ya. Porto'nun arkadaşlar kim geldi? Porto'nun on bir numarası kimmiş? Bakalım hemen. Marega geldi arkadaşlar. Arkadaşlar buradan son hakkımız kaldı. Maalesef arkadaşlar şu an kötü gidiyoruz. Kardeşim ben şöyle bir geri çıkacağım arkadaşlar. Bu totemi ben beğenmedim arkadaşlar. Şöyle bir, ben bir takım arkadaşlar kendine getireyim. Hemen şöyle takım arkadaşlar nerede? Takım listesi. Aşağıda az kadro. Tamam. Arkadaşlar totem işe yaramadı. Ben geldim yine ee, eski benim orijinal kadroma. Şimdi özel temsilci arkadaşlar iki Spotify'dan bir de e, Şampiyonlar Ligi'nden açma hakkımız var. Onun dışında arkadaşlar iki üç topta Madrid'den açacağım. Hadi bakalım be. myclub Paros'e iptal et. myclub Paros'e iptal et. myclub Paros'e evet dedim. Hadi Lukaku. Bari sen gel.
Donnarumma bari sen gel. Hangi ülke? İtalya olsun burası. İngiltere. Hadi bari şey olsun. Kim vardı ki İngiltere'de ya? Ya David Luiz deme bana ya. Ya Konami David Luiz deme bana ya. Benim buna ihtiyacım yok ki Konami ya. Arkadaşlar Konami iş başında. Yine işe yaramaz oyuncuları arkadaşlar kitlemeye devam ediyor maalesef. Arkadaşlar kötü gidiyoruz. Şimdi bir top açma hakkımız burada var. Bir top açma hakkımız burada var. Hadi bakalım acaba son topta şuradan Alisson acaba düşürebilir miyim? Ya arkadaşlar Alisson olsun, Mbappe olsun, ne bileyim Modric olsun. Yani üçünden biri gelirse arkadaşlar ya abi sevineceğim yani. Evet arkadaşlar bu bizim son topumuz. Haydi bakalım Konami. İptal et. İptal et. İptal et. Konami'nin kafayı arkadaşlar karıştıralım biraz. Geldim. Evet'e bastım. Hadi şuradan Fransa'ya göreyim lütfen ya. Haydi Konami bana şuradan Fransa'yı bir göster. Fransa'yı unuttum ya, Fransa. Göster bana kendini Fransa. Ah be arkadaş İspanya'ya gittik. Maalesef kötü bir top açılımı oldu arkadaş. Aa Modric mi? Dur bakayım. İşte bu. Arkadaşlar en son topta arkadaşlar istediğim Modric'i buldum. Tamam. Mbappe gelmedi. Alisson gelmedi arkadaşlar ama Modric arkadaşlar istiyordum. Geçen sene iki bin yirmi birde bende var. iki bin yirmide bende vardı arkadaşlar. Ben memnundum Modric'ten. Tamam arkadaşlar bu güzel oldu. En azından arkadaşlar ee, yani kötünün iyisi diyelim biz buna. Şimdi kaldı bir tane bizim burada Potivay'ımız. Potivay'dan kimi istiyorum? Lukaku, Bale veya Donnarumma. Acaba biri gelir mi arkadaşlar? Şuradan şimdi bizim bir son topumuz var Premium Magit. Şunu bir açalım arkadaşlar. Acaba son topta gelir mi ya? Atla dedim hemen. Kim la bu? Gelson Martins geldi. Sağ açık Monaco'dan. Arkadaşlar acaba son topta Lukaku gelir mi ya? Lukaku, Donnarumma hadi bakalım. Deminki taktiği yapacağım arkadaşlar. myclub Pro'su da iptal et. myclub Pro'su da iptal et. myclub Pro'su da iptal et. Komple geri çıktım. Bir daha girdim. myclub Pro'su da iptal et. myclub Pro'su da evet'e bastım. Hadi Konami. Son top. Haydi Konami. Ver Donnarumma'yı. İtalya'ya git. Ya İngiltere deme bana ya. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Ya yine mi David Luiz? Arkadaşlar Konami iş başında ya. Harbi diyorum arkadaşlar, işe yaramaz oyuncuları e, aynı oyuncuları arkadaşlar ikişer defa veriyor her zamanki gibi. Arkadaşlar Potiva çok kötü oldu. Harbiden yani arkadaşlar çok kötü oldu, Potiva top açılımı oldu. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz myclub paramız var. Ee, ben arkadaşlar bin dokuz yüz myclub parasının dört yüz myclub parasını arkadaşlar şuradan harcayacağım. Bir bakarsın belki buradan e, Torres gelir, bir bakarsın Forlan gelir, belli olmaz. Şöyle arkadaşlar basalım kareye. Hedefler listesi dedim.
Okey dedim. Yani normalde Konami her hafta üç ikon getirdim arkadaşlar. Bu e, Madrid'de sadece Forlan'la Torres'i görüyorum. Üçüncü ikonu maalesef koymamış. Yani şans arkadaşlar çok düşük ama bir bakalım, belli olmaz. myclub Parası de iptal et. myclub Parası de iptal et. myclub Parası de evet dedim. Hadi Konami bari bizim burada şansımızı yüzümüzü güldür. Merakla bekliyorum. İkon arkadaşlar yanmadı maalesef. Hemen topun rengini görelim arkadaşlar. Basalım start'a. İspanya gittik. Orada bizi kim karşılayacak? dokuz numara kim la bu? Guidetti geldi arkadaşlar. Güzel. beş tane dayanık verdi. Şimdi uzatmadan arkadaşlar direkt evet'e basacağım. Öyle iptal falan demeyeceğim. Hadi bakalım. Hadi Konami. Buradan ver bari. İkon maalesef yanmadı arkadaşlar. Tekrar gittik İspanya'ya. Orada bizi kim karşılayacak? Yine gümüş top. Arkadaşlar bu aralar biz şanssız gidiyoruz ya gerçekten. Top açılımında arkadaşlar Konami acımıyor bize maalesef. Arkadaşlar son iki topumuz. Acaba son iki topa ikon gelir mi? Tekrar arkadaşlar Konami'nin kafayı bir karıştıralım. Şuradan forvet istiyorum. Forvet'e geldim. Şuradan bir yirmi beş bin arkadaşlar G P açalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar topun rengini görelim. Hemen basalım start'a. Burası neresi lan? Rusya mı? Bas start'a, kim bu? Hollanda'ymış. Arkadaşlar P S V Eindhoven'dan Malın geldi. Ay senin ismine ben. Aa, Remy geldi lan arkasından. Rize'nin forveti. Hadi bakalım. Konami bari buradan ver be. Gözünü seveyim be. myclub Parası da iptal et. myclub Parası da iptal et. myclub Parası da evet dedim. Haydi Konami. İkon yansın. Haydi. Hadi. İkon yanmadı maalesef arkadaşlar. Nereye gittik? İspanya. Bakalım orada bizi kim karşılayacak? Barcelona mı lan o? Barcelona geliyor. Ben Barcelona sandım ya. Kim la bu? Silva. Çok benziyor lan Barcelona formasına. Eibar galiba bu. Evet arkadaşlar bizim son topumuz bu. Acaba arkadaşlar son topta ikon gelir mi? Merakla bekliyorum. Şöyle arkadaşlar Konami'nin kafasını karıştırmak için şöyle bir komple geri çıkacağım arkadaşlar. Ee, tekrar içine gireceğim. Şurada gelen kutusunda ne varmış bakayım. Oo güzel. dört bin D P antrenöründen beş tane gelmiş. Al bakayım bunu. Arkadaşlar şimdi şu, e, temsilci kısmına geldim. Şimdi şuradan arkadaşlar tekrar bir yirmi beş bin G P'mizi verip bir top açılımı yapalım. Bakalım belki son topta gider arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Hemen atla dedim. Celtic'ten McGregor geldi. Göbek orta saha oyuncusu.
Arkadaşlar gerçekten ihtiyacım yok aslında Atletico Madrid ikonundan ama e, sizin için açıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Emeğe saygı arkadaşlar, like atmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Özel temsilci. Hadi bakalım Konami. Son topta yap bize kıyağını. İptal et. İptal et. Bir daha geldim arkadaşlar. Tekrar evet dedim. Acaba son topta ikon gelir mi? Merakla bekliyorum. İkon arkadaşlar yanmadı maalesef. Tekrar gittik İspanya, İspanya'ya. Orada bizi kim karşılayacak? Bir sarı top geldi. Hemen basalım görelim kimmiş. Atletico Madrid'den Kondogbia geldi. Kardeşim Atletico Madrid'den sen lazım değilsin. Senin büyüklerin lazım. Sa- Torres lazım. Arkadaşlar son bir top daha açacağım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağız. Hemen evet'e bastım. Acaba son topta gelir mi? Acaba gelir mi? Hadi bekliyorum. İkon yanmadı arkadaşlar maalesef. Hemen basalım start'a. Herrera geldi. Şeye benzettim ha. Bizim Faysal Fajr'a benzettim Sivasspor'daki. Evet arkadaşlar, ee, top açılım biraz kötü oldu. Sadece Modric'e sevinebildim. Yani ne Lukaku geldi, ne Alisson geldi, ne Donnarumma geldi, ne Mbappe geldi. Umarım arkadaşlar sizlere istediğiniz oyuncular çıkmıştır. Çünkü biz şanssızlık maalesef. Umarım siz şanslısınızdır. Evet arkadaşlar, top açılım videomuz bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.